Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 28 Ağustos Pazartesi günü Bursa'da 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Bursa'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Kral Arek Sercan Özyücel'le 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 800'ü 57.3, 400'ü 29.6 oldu. 4 numaralı Targutay Yasin Nazlı ile 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 600'ü 43.5, 400'ü 29 oldu. İçte 5 numaralı Angel of Mountains, dışta Hazbalık, arkada Belkısana var. Cem Altun'la 25 Ağustos'ta Bursa'da Angel of Mountains'ın 640.5, 400'ü 26.8 oldu. 6 numaralı Eylül Lize 1012.9, 400'ü 29.9 olan uzun yarış galobunu 26 Ağustos günü Furkan Him'le gerçekleştirdi. 8 numaralı Şahlan Kız Senai Metin'le 27 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 400'ü 28.5, son 200'ü 14 oldu. 10 numaralı Şehri Tuncal içteki safkandı, dışta Has Tarkan, en içte Çağrı Bey var. Yunus Emre Yüksel'le 18 Ağustos'ta Bursa'da 400'ü 27.8 oldu. 11 numaralı Hıçkıdık ekranlarımıza geliyor. Dışta ortadaydı. SS'li Akif içte önde, Defne Hatun en arkada. Cemal Paso ile 20 Ağustos'ta 858.3, 429.4 oldu. 2 numaralı Baldiyar Necdet Altın'la 26 Ağustos'ta Kocaeli'de çalıştı bu safkan ve 645, 427.5 oldu. 4 numaralı Gülnisa Can arkada, önde ise İzmit Aslanı var. 25 Ağustos'ta Hakan Berkaya ile Bursa'da Gülnisa Can'ın 800'ü 56.8, 400'ü 28.4 oldu. 5 numaralı Defneli Selçuk Başkan İdaresi'nde 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 800'ü 59.5, 400'ü 29 oldu. 7 numaralı Fıstıkcan Hakan Berkaya idaresinde 20 Ağustos günü 1012.7, 429 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza.
8 numaralı Oğulşah Baran Avşar idaresinde 26 Ağustos günü Bursa'da yapmış olduğu 855.3, 426.3'lük derecesiyle pistten ayrıldı. 9 numaralı Lolan Güzeli Hüseyin Turan'la 26 Ağustos'ta Bursa'da iç pistte çalıştı. 645.5, 430 oldu. 10 numaralı Karavaş Aytek Dülger'le 20 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. Karavaş'ın 645, 400'ü 29.5 olan galobunu izliyorsunuz. 11 numaralı Mia Bella Hakan Berkaya ile Bursa'da 26 Ağustos günü 643.7, 428 olan galobuyla çalışmasını tamamladı. 1 numaralı Atıcı Bey 24 Ağustos günü Gürsü Örs İdaresi'nde iç pistte çalıştı. 849.2, 424.2 oldu. 2 numaralı Hartmet ekranlarımıza geliyor. İsmet Akkılıç'la 26 Ağustos'ta Ankara'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 400'ü 25.8 oldu. 4 numaralı Grand Mission ekranlarımıza geliyor. Bu safkan Tugay Alıcı ile 26 Ağustos günü çalıştı. Bursa'da 853.2, 426.4 oldu. 5 numaralı Halo Dayı Fırat Artış'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 636.7, 423.7 oldu. İçte 6 numaralı Trevi Fountain, dışta Burak Şah var. Nurettin Şen'le 20 Ağustos'ta Bursa'da 852.8, 426.2 oldu. İçte olan 6 numaralı Trevi Fountain'ın. 1 numaralı Güla Yunus Emre Yalçın'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 427.8 oldu. Önde 2 numaralı Sınır Tanımaz, arkada Hızlı Emel var. Hakan Demirbaş idaresinde 26 Ağustos günü Bursa'da Sınır Tanımaz'ın 641.4, 427 oldu. 3 numaralı Aslan Soylu 26 Ağustos günü Nihat Baydan'la Kocaeli'de çalıştı. 857, son 400'ü 27 oldu. 4 numaralı Kaftan ekranlarımıza geliyor. Sezer Çelik'le 25 Ağustos'ta 1200'ü 1.29.8, 1000'i 15.3, son 400'ü 29.3 oldu.
İçte önde olan 5 numaralı Köyağası Demir'di. Dışta arkada kalansa Dostum Dostum. Hakan Berkaya ile 25 Ağustos'ta Bursa'da Köyağası Demir'in 400'ü 28.8 oldu. Dışta önde olan 7 numaralı Yahya Beygülü Nurettin Şen'le 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. İçte arkada kalansa Zulut Hattı 800'ü 58.9, 400'ü 28.2 oldu Yahya Beygülü'nün. 8 numaralı Eser Furkan Karakurt idaresinde 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 600'ü 42, son 400'ü 28.4 oldu. 9 numaralı İstanbul Muhafızı Oktay Kızıldaş'la 25 Ağustos'ta İzmir'de çalıştı. 642.2, 400'ü 28 oldu. Dışta 1 numaralı Auris, içte ise Terizor var. Erdal Baysal'la 26 Ağustos'ta Bursa'da 638.5, 400'ü 25.3 oldu. 4 numaralı Foot Royant Nurettin Şen'le 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 4 numaralı Foot Royant'ın 637.7, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Güner Dayı Erdal Baysal'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 1000'i 4.5, son 400'ü 26.6 oldu. Dış pistte şu anda önde olan 6 numaralı Rüzgar Atı'ydı. Mahmut Bay'la 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 852.2, 424.8 oldu. İç pistte arkada kalan Storm Runner'dı. 7 numaralı Sabırlı Körpe Turgay Doğan'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 639, son 400'ü 25.8 oldu. 8 numaralı Tırkaz ekranlarınıza geliyor. Fatih Akbulut'la 24 Ağustos'ta Bursa'da bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı After All Murat Akalın'la 26 Ağustos'ta İzmir'de çalıştı. 638, son 400'ü 25.3 oldu. 10 numaralı Donna Bella Hakan Demirbaş'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 637, 400'ü 24 oldu.
Dışta 11 numaralı Emir Fırtınası, içte ise Let It Come var. İsmail Katı ile 26 Ağustos'ta Kocaeli'de Emir Fırtınası'nın 800'ü 52, 400'ü 25 oldu. 13 numaralı Luma Luma Nurettin Şen'le 24 Ağustos'ta Bursa'da 641, 426.8 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 14 numaralı Prenses Namrun 26 Ağustos'ta Selçuk Başkan'la Bursa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 638.7, son 400'ü 25.3 oldu. Dışta 15 numaralı Queen of Rap, içte Sarperhan var. Şenol Karaman'la 26 Ağustos'ta Bursa'da 850.2, 424.7 oldu. 17 numaralı Starlit Sky 1400'ü 1.41.6, 1000'i 9.6, son 400'ü 26.8 olan uzun yarış galobunu 25 Ağustos'ta Bursa'da Uğur Aydilek'le gerçekleştirdi. 1 numaralı Free Children Şahin Dursun'la 26 Ağustos'ta İstanbul'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 800'ü 52.3, 400'ü 26.8 oldu. 2 numaralı Özay Suzanana ekranlarımıza geliyor. Hüseyin Turan'la 26 Ağustos'ta Bursa'da 800'ü 51.6, son 400'ü 24.6 oldu. 3 numaralı Linen Energy Sinan Ülgen'le 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 1000'i 4.5, son 400'ü 24.5 oldu. 4 numaralı Bay Nusret İzmir'de 26 Ağustos günü Halil Gün'le piste çıktı. 800'ü 51.5, 400'ü 24.5 olan yarış galobuyla da pazartesi günü Bursa'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. 5 numaralı Guliyev Cem Altun'la 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 800'ü 50.4, son 400'ü 24.7 oldu. Dışta önde olan 6 numaralı Niğde Bey'i, arkada kalansa Poliglat'tı. Erhan Akkaya ile 26 Ağustos'ta Bursa'da Niğde Bey'inin 800'ü 49.7, son 400'ü 24.9 oldu. İçte 8 numaralı Sarperhan, dışta ise Queen of Rap var. Şahin Akduman'la 26 Ağustos'ta Bursa'da 850.2, 400'ü 24.7 oldu. 9 numaralı Haylazım Sinan Çetin'le 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 850.5, 400'ü 25 oldu.
10 numaralı Sultan Celim Doğukan Karanfil'le 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 637.8, 400'ü 24.6 oldu. 1 numaralı Şans Kayığı Gürsu Örs İdaresi'nde 24 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 851.8, 400'ü 25.3 oldu. 2 numaralı Cardinal Shot içte, dışta Samaninka var. Tugay Alıcı ile 26 Ağustos'ta Bursa'da 638.2, 400'ü 24.2 oldu. 4 numaralı Levame Contigo Onur Yılmaz'la 26 Ağustos'ta Ankara'da iç pistte çalıştı. 851, son 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Şen Ümit Nurettin Şen'le 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. 639.2, 400'ü 25.7 oldu. 1 numaralı Sönmez Yiğit İstanbul'da sentetik pistte 24 Ağustos günü çalıştı Yılmaz Kaya idaresinde ve bu safkanın 848, 423.4 oldu. 2 numaralı Ginseng Bursa'da Görkem Büyükkılıç'ta 25 Ağustos günü çalıştı. 638, 425.2 oldu Görkem Büyükkılıç idaresinde 2 numaralı Ginseng'in. 3 numaralı Ulu Bey öndeki safkanda, arkada Battle Crown var. Hasan Suya Bakan'la 26 Ağustos'ta Bursa'da Ulu Bey'in 636.7, 423.9 oldu. 4 numaralı Secret Conqueror 1004.3, 426.3 olan uzun yarış galobunu 20 Ağustos günü Bursa'da iç pistte ve Şenol Karaman idaresinde gerçekleştirdi. 5 numaralı Yeğenim Miraç Mahmut Bay'la 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 853, 426 oldu. 6 numaralı Mikea ekranlarımıza geliyor. Hakan Berkaya ile 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı Mikea. 1000'i 4.5, 400'ü 24.5 oldu. 7 numaralı Medit Grey ekranlarımıza geliyor. Berat Aysen'le 25 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 1000'i 6.7, son 400'ü 25.2 oldu. 8 numaralı Kaptan Kemal Bursa'da Mehmet Avcı ile 23 Ağustos'ta çalıştı. 1000'i 4.3, 400'ü 25.6 oldu.
1 numaralı Hürdar Şah, Ümit Polat'la 26 Ağustos'ta Bursa'da iç pistte çalıştı. 637.9, 400'ü 25.3 oldu. 2 numaralı London City, Ömer Altın'la 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. London City'nin 800'ü 51.5, 400'ü 25.6 oldu. Arkada 4 numaralı Battle Crown, önde Ulu Bey var. Tugay Alıcı ile 26 Ağustos'ta Bursa'da Battle Crown'un 800'ü 50, 400'ü 24.8 oldu. 5 numaralı Forever Abba Özal Gökçe ile 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 637.3, 400'ü 24.7 oldu. 6 numaralı Island Breeze Erhan Akkaya ile 26 Ağustos günü Bursa'da çalıştı. Bu safkanın 1000'i 5.3, 400'ü 25.3 oldu. 7 numaralı Mr. Efehan Mehmet Yıldırım'la 20 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 800'ü 52.5, 400'ü 26.3 oldu. 8 numaralı Run for Peace 23 Ağustos'ta Run for Peace'in Onur Atmaca ile Bursa'da 1000'i 5.5, 400'ü 25 oldu. 9 numaralı Terizoriç'te dışta Auris var. Senai Metin'le 26 Ağustos'ta Bursa'da 638.5, 400'ü 25 oldu. 10 numaralı Patricia ekranlarımıza geliyor. Bursa'da 25 Ağustos'ta Onur Atmaca ile çalıştı. 638, 400'ü 25 oldu. 12 numaralı Bewitched ekranlarımıza geliyor. Bu safkan Mahmut Duran'la 26 Ağustos'ta Bursa'da çalıştı. 854, 400'ü 25.4 oldu. 14 numaralı Dulce de Leche Bursa'da Cem Altun'la 26 Ağustos günü çalıştı. 638.3, 400'ü 25.4 oldu. 16 numaralı Moon Tango Musa Kemal Ceylan'la 26 Ağustos günü çalıştı Kocaeli'de 1000'i 4.5, 400'ü 25.4 oldu.
17 numaralı Özgem arkadaydı. Önde Misano var. Cem Altun'la 20 Ağustos'ta Bursa'da 1006.3, 400'ü 27.4 oldu. Dışta 18 numaralı Samaninka var Doğukan Karanfil'le. İçte ise Cardinal Shot. Doğukan Karanfil'le 26 Ağustos günü Bursa'da Samaninka'nın 853.5, 424.2 oldu. Sevgili yarışseverler, Bursa İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.